Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncumuzun en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım en yeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalımı izleyip destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni paylaşımların, yeni görüntülerin devamı için Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemede kalıp abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.